Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumurtamıza bakıyoruz. Bir gün beklet, beklettik. Birazcık bakalım yumuşaklığına. Evet açıyorum. Diş macunu yalvarırım arkadaşlar. Önce kollarımızı sıvıyorum.
Ay sıktın o kadar. Demek ki.
Yumuşamış mı Talya?
Yumuşamış. Bayağı da yumuşamış. Ay çok eğleniyorum. Oynuyorum. Çok eğleniyorum.
Niye sıkıyorsun? Belli ki yumuşamamış.
Çok eğleniyorum. Oo çok eğleniyorum. Arkadaşlar çok eğleniyorum.
Demek ki yumuşuyor muymuş, yumuşamıyor muymuş diş macunu sürünce?
Yumuşamıyor. Arkadaşlar
Demek, demek ki yalanmış.
Demek ki yalan.
şu
İnanmıyoruz.